Merhaba arkadaşlar, bugün gece üçte kendime video kaydını alacağım. Arkadaşlar bilmiyorum biliyor musunuz ama gece üçte kendimizi video kaydına aldığımız zaman böyle değişik değişik paranormal olaylar oluyormuş. Zaten birkaç gündür de ben uyurken böyle tuhaf tuhaf evden böyle tuhaf tuhaf sesler geliyor arkadaşlar. Acaba bakalım videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu hepsine like'lar bekliyorum. Her izleyen mutlaka like'lar videoyu beğensin. Kanalıma geliyorsanız da mutlaka abone olmayı için yeni videolarımdan haberdar olmak için her neyse şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi uyumaya geçiyorum arkadaşlar. Şöyle. Lan arkadaşlar, arkadaşlar, oğlum. Evet arkadaşlar, aldım elime. Bir saniye oğlum, göstereceğim şimdi size. Arkadaşlar bakın oğlum, şu hale bakın. Sandalyem zaten bayağı eskiydi, daha da kötü oldu oğlum. Şu hale bakın. Etrafta falan bir şey de yok bu arada arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Etrafta hiçbir şey de yok abi. Ama oğlum şu olan hale bakın. Oğlum sandalye düşmüş, bir saniye. Şunu ben bak kaldırayım. Şunu, şunların haline bak. Evet arkadaşlar şöyle. Tekrardan oturdum arkadaşlar. Şimdi tekrardan yatacağım. Abi gördünüz ne olduğunu. Her neyse şimdi tekrar yatacağım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Bir ses mi geldi lan? Ses geldi gibi diyorum. Ne bileyim ya, bir şey yok ama. Uf. Oh! Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakar mısınız şuna oğlum? Bu kapı kapalıydı arkadaşlar. Bakın videoyu geri alıp sardırıp böyle geriye doğru sardırıp abi görebilirsiniz. Bu kapı kapalıydı. Oğlum ne olmuş lan, ben anlamadım arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz değil mi, kapı neredeyse yarısına kadar açılmış. Bu kapı komple örtülüydü böyle. Arkadaşlar bakın sizler de gördünüz ne olduğunu. Bir kere böyle sandalye yere düştü, durduğum yerde, yattığım yerden ne oldu bilmiyorum. Bir keresinde de abi kapı açıldı resmen, gördünüz bakın ben yatıyordum böyle abi. Daha sonrasında ses falan da gelmedi. Nasıl oldu ben de anlamadım onu. Ses vesaire hiçbir şey gelmedi abi. Direkt olarak kapı açıldı böyle. Sizler de gördünüz yani arkadaşlar, kendiniz de gördünüz. Her neyse arkadaşlar. Oğlum buranın bir şey mi var? Kız, kız arkadaşlar kızarmış. Bak gözüküyor mu kamerada bilmiyorum. Arkadaşlar bakın burası kızarmış. Ufaktan böyle kızarmış arkadaşlar burası. Kamerada umarım gözüküyordur bilmiyorum. Arkadaşlar her neyse ben bu videoyu burada bitiriyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Her neyse bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. ZadeTürk ailesi.